ELAZIĞ'DA bir kişi yediği yemeğin parasını ödememek için saçından kopardığı kılı yemeğin içine koydu. O anlar iş yerinin güvenlik kamerasına yansırken yaşanan olay Kemal Sunal'ın rol aldığı Meraklı Köfteci filmindeki sahneyi akıllara getirdi. Olay kent merkezinde bulunan Köfteciler Sokağı'nda bulunan bir dükkanda meydana geldi. İddiaya göre köfteci dükkanında yemek yiyen bir şahıs karnını doyurduktan sonra saçından kopardığı kılları yemeğin içine koydu. Ardından iş yerinde çalışan ustayı yanına çağıran vatandaş saç çıktığını söyleyerek para ödemeden iş yerinden ayrıldı. Yaptıkları yemekten emin olan iş yeri sahipleri vatandaşın iş yerinden ayrılmasından sonra güvenlik kameralarını inceledi. İş yeri sahipleri vatandaşın saçından kopardığı kılları yemeğin içine koyduğunu görünce şoka girdi. Olay aynı zamanda Kemal Sunal'ın rol aldığı Meraklı Köfteci filmindeki sahneyi akıllara getirdi.
Ne oldu?
Bu ne ulan?
Gene mi çivi?
Bir de soruyorsun, bozuşacağız seninle, böyle şaka olmaz.
Ne şakası ya? Bu inek çiviler hep sana mı tosluyor?
Hem de nal çivisi.
Vatandaşlarsa yapılanın emek hırsızlığı olduğunu dile getirdi.
Arkadaşların yaptığını hiç doğru bulmuyorum. Yani emek hırsızlığıdır bu. Esnafa atılan bir iftiradır. Tabii ki de yani gidip kendisi esnaftan isteyecek olsa ben buna tüm kalbimle, tüm içtenliğimle inanıyorum ki o esnaf onun karnını doyuracak, daha fazlasını da yapacaktı.
Etik değil aslında. Halkımızdan da biraz duyarlı olmasını istiyorum aslında. Hani emekçi kardeşlerimizin bu şekilde yapmaları hiç güzel bir şey değil. Yani inşallah böyle bir olaylar daha olmaz yani.